bin sekiz yüz yetmiş dokuzda Osmanlı İmparatorluğu'nun hezimetiyle sonuçlanan doksan üç Harbi'nden sonra Sultan ikinci Abdülhamit Rus yayılmacılığına karşı Osmanlı ordusunun modernleşmesi gerektiğine karar verdi ve Almanya ile işbirliği yapmak istedi. Bu amaçla e, aralarında sonradan müşir rütbesi de verilecek olan Baron von der Goltz komutasında bir Alman e, askeri heyeti İstanbul'a geldi. İşlere hemen başladılar. Okullarda, askeri okullarda köklü değişiklikler yapıldı. Genç subayların yetiştirilmesi için ön şartları tespit etti. Ancak bununla birlikte von der Goltz Paşa, Türk generallerinin günümüze kadar dayanan herkesten daha modern yöntemlerle eğitilmiş olması ve en yeni askeri teknolojileri takip etmesi gerektiğine dair bilincin, şuurun temel taşını oluşturdu. Yani şu demek, en iyi yöntemlerle eğitilmiş olacaksın, en yeni, en ileri teknolojik ürünleri kullanacaksın, araç gereçleri kullanacaksın. Bu bir askerde olmazsa olmaz diye, başarı için olmazsa olmaz diye bir kural halinde. Bir dogma olarak yerleştirdi kafayı, ilke olarak yerleştirdi. Bu iyi bir şey, günümüze kadar da geldi. İyiyi kullan, iyiyi tasarla, üret demiyor. Onu ben yapacağım diyor yine de. Ve biz hala uyanamadık. Bize ver, biz kullanalım. Bugün de aynı şey. iPhone'umuz olsun, Mercedes'imiz olsun. Paran varsa olur. Yoksa sana kredi açar, orada itibarın varsa. Kullanırsın o kadar. Kullanıyorum diye sen iyiyim demek değildir o. Onu sen yapacaksın. Sen tasarlayacaksın, üreteceksin. Akılcılık bu. Bir diğer kural daha vardı askerler için çok önemli. Oh. Askerlerin sivil siyasete, siyasete karışmama prensibi. Bunu aşılamak için uğraştı ama başarılı olamadı. Babıali baskını ile bu zaafımız ortaya çıkmış oldu.
Yani e, neydi o? Üç tane demek ki temel şey öğretmiş. Hala bunlar geçerlidir. Bir, en yeni yöntemlerle eğitileceksin. En son teknolojik ürünleri kullanacaksın. Asker olarak siyasete karışmayacaksın. İşini yapacaksın. Abdülhamit'i suçlarlar. Donanmayı hapsettin, kullanmıyorsun diye. Çürüttün diye. <laughs> Para yok ki. İkinci Abdülhamit döneminde borçların artmaması, genel durum gibi sebeplerle, ki bu gemiler hep borçlarla alınıyordu, Osmanlı donanmasının gücü azaldı. Osmanlı donanması Haliç Tersanesi'nde kalmıştı. Bu dönemde dünyada ilk defa Osmanlı tarafından denenen iki tane denizaltı, zırhlı denizaltı başarılı oldu. Abdülhamit ve Abdülmecit zırhlıları. Abdülhamit ve Abdülmecit zırhlı denizaltıları denemelerde başarılı olmuştu. Ayrıca Deniz Müzesi de bu dönemde açıldı, bin sekiz yüz doksan yedi. Fakat muhtelif sebeplerden dolayı Osmanlı Devleti denizaltı yarışına Birinci Dünya Savaşı'nda elinde tek denizaltı bile olmadan devam etmiştir. En uzun süre Bahriye Nazırlığı yapan Hasan Hüsnü Paşa döneme damgasını vurmuştur. Tam yirmi üç yıl <laughs> kaldı. Halbuki sadrazamlar bir sene, üç ay, dört ay, yani iki sene sadrazamlık yapan yok. Toplamda beş sefer Abdülhamid'in, ikinci Abdülhamid sadrazamı olan var. Sanırım Kamil Paşa öyle. Diğer Said, Said Ali Paşa da aynı şekilde. beş altı sefer oldular. Sadrazamlık yaptılar. Çok kısa sürelerle icraatın başında sadrazam olarak görev yapmak nasıl bir şeydir anlamadım. Başarılı olamaz. Mümkün değil. Ordu Von der Goltz tarafından yeniden yapılandırıldı. Bununla birlikte Osmanlılar Krupp ve Mauser gibi Alman şirketlerine ilk kapsamlı silah siparişlerini verdiler.
Von der Goltz Almanya'nın ve Osmanlı Devleti'nin doğudaki nüfusunu garantilemek için Bağdat tren yolunun inşa edilmesini de destekledi. Bu fikir yeni pazarlar bulmak için tren yollarının yapılmasını destekleyen Alman ekonomisinin çıkarlarıyla da örtüşüyordu. İkinci Abdülhamit İngilizlere güvenmiyordu. Artık onlara iş vermek istemiyordu. O yüzden Almanlarla çalışmayı tercih etti. Hicaz Demiryolu'nu biz yaptık. Kendi sermayemizle ve dünyadan gelen, Müslüman ülkelerden gelen yardımlarla yapıldı. Ama başında yine Alman teknik insanlar vardı. Bir diğer e, tespit de şu oldu. Alınan bu e, toplar veya donanım, silah donanımları Çanakkale Boğazı'nın iki tarafında e, birçok yere konuldu. Boğaz'dan geçiş, geçmek için caydırıcılık e, işlevselliği kazandırıldı. Çanakkale Muharebelerinde bu yapılanmanın e, faydası görülmüştür. Bu silahlanmanın bir başka e, faydasını e, Osmanlı-Yunan Savaşı'nda da ortaya çıkmıştır, görülmüştür. Orada da Osmanlı ordusu modern silahlar kullanmaya başlamasıyla bin sekiz yüz doksan yedi Osmanlı-Yunan Savaşı'nda hemen semeresini göstermiştir. Osmanlı ordularının Atina'yı tekrar ele geçirmelerini Anton Rus Çarı ikinci. Nikolay'ın Sultan ikinci. Abdülhamid'e haber göndererek eğer ateşkes sağlanmazsa Rus ordularının Erzurum'a hücum edeceğini bildirmesi bu teşebbüsümüze mani olmuştur. Yoksa Atina tekrar işgal edilecekti. İlk kız okulları ikinci. Abdülhamit zamanında açılmıştır. Bununla birlikte bilgili bir kişi olan Abdüllatif Suphi Paşa'nın ilk defa bir kız sanat okulu açma teşebbüsünde tereddüt geçirmesi, başarılı bir eğitimci çünkü yönetici Abdüllatif Suphi Paşa, bu kız okulunu açarken çok mütereddit davrandı ve titizlendi. Bunun üzerine Abdülhamit dedi ki, sen mektebi aç, ben senin arkandayım. Açıktan kendisine destek verdi. Bu demektir ki Abdülhamit kızların okuması için ilk adımları atmaya teşvik etmiştir.
Osmanlı tarihinin en canlı eğitim hamlesi Abdülhamit dönemine rastlar. Tahta geçtiği yıl iki yüz elli olan rüştiye sayısı bin dokuz yüz dokuzda dokuz yüze çıktı. altı olan idadi sayısı yüz dokuza çıktı. bin sekiz yüz yetmiş yedide İstanbul'da sadece iki yüz adet modern ilkokul varken bin dokuz yüz beşte bu sayı dokuz bine çıktı. on dokuzuncu yüzyılda misyonerlik faaliyetleri Osmanlı topraklarında son hız devam ediyor idi. Abdülhamit döneminde de bunlar olabildiğince devam ettiler. bin dokuz yüz on dört yılına gelindiğinde Osmanlı Devleti'ndeki Fransız okullarının sayısı yaklaşık olarak beş yüz civarındaydı ve bu okullarda elli dokuz bin dört yüz öğrenci eğitim görüyordu. Amerikalı misyonerler de önemli bir e, pay sahibiydi. Amerikalıların da kolejleri vardı. Onlar da çok etkindiler. E, Cumhuriyet döneminde bu misyoner okulları e, azaldı, hem de çok azaldı. Misyoner okulların yanı sıra hastaneler, yetimhaneler, başka sosyal içerikli işlerde, e, yapılar da, faaliyetler de Osmanlı topraklarına devam ediyor. Bir notu daha ileteyim. bin sekiz yüz yirmi yılında başlayan ve Türk Kurtuluş Savaşı'nın sonuna kadar devam eden Osmanlı İmparatorluğu'nda misyonerlik faaliyetleri çok hızlı bir şekilde gelişmiştir. Misyonerlik faaliyetlerini bu denli başarılı olmasında şüphesiz Osmanlı Devleti'nin ıslahat fermanı ile verdiği ayrıcalıklar, kapitülasyon anlaşmaları ile verilen ayrıcalıklar ve başlangıçta kendilerine Anadolu'da hedef bulamayan misyonerler daha sonra Ermenilere odaklanıp çalışmalarında başarılı olmuşlardır. Açtıkları okullardan mezun olup başarılı olanlar bu okulların etkilerini arttırmıştır. Hatta zamanla Müslüman Türkler dahi çocuklarını bu okullara göndermişlerdir. Osmanlı Devleti'nin verdiği kapitülasyonlar o seviyeye gelmiştir ki Osmanlı ülkesinde yaşayan Müslüman halkın yabancılar kadar hakları yoktu.
Osmanlı Devleti bu yabancıları hiçbir şekilde sorgulayamaz, yargılayamaz ve onlara kötü muamele yapamazdı. Bazen ya çok düşük bir vergi ödüyorlardı, bazen de vergilerden dahi muaf halde geliyorlardı. Osmanlı Devleti'nin ve aydınlarının yüzyıllar boyunca Anadolu ile ilgilenmemeleri, bölgenin kültür ve eğitimle beslenmemesi misyonerlerin işini kolaylaştırıyordu. İkinci Meşrutiyet'in ilan edildiği yıl bin dokuz yüz sekizde ilk günden beri yapılan baskı işi toplam dokuz yüz milyon sayfayı aşmıştı. Misyonerler bu kadar yoğun çalışıyorlardı. bin dokuz yüz on dört yılına gelindiğinde Osmanlı Devleti'ndeki Fransız okullarının sayısı yaklaşık beş yüz civarındaydı ve bu okullarda elli dokuz bin dört yüz öğrenci eğitim görüyordu. Katolik misyonerlerin açtıkları okulların yanı sıra ülkenin her yanına dağılmış olarak kurdukları hastane ve yetimhaneleri de vardı. Başlıca Fransız sağlık kuruluşları şunlar oldu. İstanbul Fransız Hastanesi, İzmir'de Katolik Hastanesi, Mersin'de Çepdesion, Yafa'da Saint Louis Hastanesi. Cizvitler Fransa'yı ön plana çıkarmışlardır. Eğitim verilen çocukları birer Fransız çocuğu gibi yetiştirmişler. Öyle ki bu okullarda eğitim alan öğrencilerin Fransız tarihi, dili ve coğrafyasını kendi ülkelerindeki konulardan daha iyi biliyor olmaları önemliydi. Cizvitler tüm bunları Fransa'nın daha iyi sömürgeler kurabilmesi için yapıyorlardı. Nitekim Fransız mandası gelince bunu kendileri de dile getirmişlerdir. İkinci Abdülhamit döneminde haberleşmede önemli işler yapıldı. İlk olarak bin sekiz yüz yetmiş yedide Posta Telgraf Teşkilatı konuya daha etkinlik kazandırmak için aynı isimle bakanlık haline getirildi. yirmi yedi Haziran bin dokuz yüzde Posta Telgraf Teşkilatı'nda ilk defa bir havale kalemi devreye sokulmuş. otuz Mayıs bin dokuz yüz birde şehir postaları kurulmuş. otuz Ağustos bin dokuz yüz birde ise postaların yerine daha hızlı ulaşabilmesi için demiryolları şirketiyle özel bir anlaşma yapılmıştır. Bunlar önemli gelişmelerdir.